Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Şahika. Umarım herkes çok iyidir, çok sağlıklıdır. Bugünkü konumuz küsler. Küslüğünüz olan birisi için dinleyebilirsiniz. Küskünlükler bitecek mi? Küsler barışacak mı? Tarot okumasına hoş geldiniz. Tüm burçlar için geçerli tarot okumanız başlıyor arkadaşlar Şahika tarafından. Eğer ki derseniz Şahika sen gel benim özel sorularımı yanıtla. Bana özel tavsiyeler ver. Ben yolumu aydınlatmak istiyorum. Bu işin sonu ne olucu diyorsanız gelin arkadaşlar aşağıdaki profil linkimden bana ulaşın. Sizinle özel olarak ilgilenebileyim arkadaşlar. Şimdi beraber bakalım. Küs olduğunuz kişinin hali şu an nedir? Ayrı olduğunuz, küs olduğunuz, tartıştığınız, kalbinizde kırgınlık olan o kişinin şu anda hali nedir? Hali nicedir? Nelerle uğraşır, neler yapar, ne durumdadır? Şuraya bir kart daha alalım. Arkadaşlar yeni oluşumlar içerisinde, yeni sözleşmeler, yeni anlaşmalar, yeni bağlantılar içerisinde bu kişi daha çok. Özellikle anne ile alakalı böyle arasında sıkıntılar, sorunlar olabilir. Bunları çözme eğiliminde. Kendinden daha üst mevkide bir kadınla savaşmak değil de kendisini o kadına karşı ifade etmeye çalışmak, kendisini sergilemeye çalışmak neticesinde. Fakat bu kadın bu kişiye bakmıyor. Bu anne olabilir, bir patron olabilir, kendisinden büyük ablası gibi gördüğü birisi olabilir. Burada ben aşk odaklı bir konu almıyorum. Burası daha çok hani kendi hayatında değer verdiği bir kadın tarafından bir beğenilmeme, yüzüne bakılmama durumlarıyla karşılaşıyor olabilir. Bunların artık sonuna gelmek isteyen birisi var açıkçası karşınızda. Peki devam edelim. Senin halin bu küslükten sonra benim arkadaşıma karşı nasıl oldu? Nasıl bir hale girdin sen? Belirsizliğe sürüklemiş onu bu durum. Yani bundan sonra ne olacak? Biz bundan sonra nasıl bir aksiyon alabiliriz? Ben bir şeyler yapsam acaba gerçekten değer mi? Ya da bir dönüşünü alabilir miyim? Bir şekilde tekrar bir araya gelme durumlarımız olur mu? Tamamen duygusal davranıyorum. Tamamen süreci tamamen belirsiz görüyorum. Resmen ilişkiye büyük bir duygusallıkla yaklaşıyorum. Bütün mantığım aslında beni bir kenarda bırakmış ve beni terk etmiş vaziyette diyor. Tamamen duygularımla hareket etmek durumunda hissettim kendimi. Bu küslükten sonra iç dünyama yöneldim. Bu belirsizlik hali benim içimde büyük büyük bir korkuya, endişeye, hani sınandım ya resmen diyor. Resmen onu tamamen hayatımdan gitmesi korkusuyla karşılaştım. Onu kaybetme korkusuyla karşılaştım resmen. Hayat onunla resmen beni sınadı diyor bir yerde.
Bu küslüğün etkisi bu insanda sürekli bir aksiyona geçmiş, sürekli bir şeye geçme hissi yaratmış. Yer yer öfkelenmiş, içinde kalmış, söylemek istemiş, durdurmuş. Yer yer heyecanlanmış, gelmek, konuşmak, halletmek için sabırsızlanmış, yine gitmiş kendini durdurmuş. Tam atağa geçip böyle bir ay kartından dolayı o belirsizlikten kaynaklı ve buradaki kılıç şövalyesinin mertebesini tamamlayamayışından kaynaklı. Yani nedir? Burası bir kral değil. Hani bir şövalye. O yüzden mertebesini tam anlamıyla tamamlamadığı için kaderdeki bu büyük belirsizlikle baş edebilecek gücünün olmadığı düşüncesiyle tam size doğru gelmek, bir şey konuşmak, halletmek istiyor. Yönü farklı yöne çevriliyor, gidiyor başka işini hallediyor. Tam size bir tepki göstermek istiyor. Kader onun yönünü çeviriyor, gidiyor arkadaşına, eşine, dostuna göstermek istediği tepkiyi, siniri, stresi gösteriyor. Sebebi kim? Sebebi sizsiniz. Sebebi siz kaynaklı, sizden ötürü. Yani size aslında göstermek istediği şeyleri maalesef ki başkalarına gösterir vaziyette. Ay bu kişi çok konuşmak istiyor. Bakın bir sürü kart düştü şu an. Bir sürü bir sürü düştü hem de. Her yer. Yani arkadaşlar çok konuşmadığınız şey kalmış. Onu söyleyebilirim. Peki. Arkadaşlar size bir şeyi dikte etmek istiyor bu insan. Ona istediği cevabı vermemişsiniz. Ona istediği şekilde şemada davranmamışsınız. Son o ayrılık, o küslük evresinde artık. O yüzden diyor ki ben istediğimi alamadım. İstediğimi hala daha almam lazım. Benim istediğim gibi olmadı. Benim istediğim gibi olması lazım bu ilişki profilinin. Ben nasıl yönetirsem o şekilde devam etmeli. Ben gerçekten bitti demeden bitmez. Ben ki zaten hala içimde bitirebilmiş değilim. O yüzden ben bu bitişi de kabullenmek istemiyorum. Bu bitişe ve bu kaderdeki belirsizliğe de bir savaş açmak ve eyleme geçmek istiyorum açıkçası diyor. Peki sen özlüyor musun bu küslükten sonra benim arkadaşımı? Arkadaşlar şöyle, ben haklıydım demeyi tercih ediyor. Yani müthiş bir özlem enerjisi yok. Evet hayallerindesiniz. Evet devamlı bir düşünme hali var. Hala sanki kalpten kalbe bir bağlantınız varmış gibi. Şöyle düşünebilirsiniz. Şu an şu kartlar benim değil mi? Benim elimin altında. Ben bu kartlarla bağlantıyı koparmamışım. Hala bende. Ben şöyle şu mesafede alıp ulaşabileceğim şeyi neden özleyeyim ki? Bu da onun gibi. Yani bu kişi halen daha aranızda bir bağlantı olduğunu ve aranızda bir bitiş olmadığını, aranızdaki bu küslüğün geçici olduğunu ve aslında tekrar barışıp bir araya gelebilme potansiyelinizin olduğunu düşündüğü için ya zaten bizim aramızdaki durum bitmiş bir şey falan değil ki, ben neden ondan sanki ayrılmışım gibi onu özleyeyim diye Bir gevşeklik hali içerisinde, yani bir rahatlık, hani yanlış anlaşılmasın dediğim, kendini rahatlatma, kendini gevşetme hali içerisinde. Payına düşen şeyi bu insan kabul etmiyor. Yani nedir onun payına düşen? Kaderindeki bu belirsizlik, kaderindeki bu belirsizliğin yönünü değiştirecek olan kendisi. Bu sorumluluk altına girmek onu birazcık şey hissettiriyor. Güçsüz ya da yetersiz hissettiriyor olabilir. Ama buradaki akışı değiştirmesi gereken kişinin açıkçası kendisi olduğunu bir yerde görüyorum. Şöyle gösterirsem. Kendisi olduğunu biraz da görüyorum. O yüzden bunu yapmak için de aksiyon alması gerekiyor. Özlediğini kabul etmesi gerekiyor. Aranızda müthiş bir küslük olduğunu, bunu anlaması, idrak etmesi, bunu kabul etmesi gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebilirim. Peki buraları kaldıralım. Yani müthiş bir özlem enerjisi yok çünkü hala berabermişsiniz gibi bir hal içerisinde. Sanki hala yani küslüğü kabul etmiyor arkadaşlar. Peki adım atacak mısın diye aklından geçirirken kendini attı arkadaşlar. Atar. Atar, çok da az bir zamanı kalmış diyebilirim. Sizinle görüşmek için. Hani şöyle bir yere gidip oturmaktan bahsediyorum. Sadece böyle aramak, ondan sonra bir mesaj çekmek değil. Aksine aldığı aksiyondan sonra bir araya gelme, bir buluşma. Yazılı ve sözlü iletişime girebilir ilk etapta. Ama bunun neticesinde hani gel şuraya ben seni davet edeyim, şurada görüşelim, konuşalım, anlaşalım deme durumu yine söz konusu olabilir bu kişide arkadaşlar. Ama burada dişil enerjinin şeyine kalıyor, yani kararına kalıyor. Görüşüp görüşmemek, bir araya gelip gelmemek dişil enerjinin kararına kalıyor. Yani buradaki dişil enerjiye seçimlik bir hak sunulabilir arkadaşlar. Peki. Arkadaşlar güç mücadelenize bakar mısınız? Birisi kılıç şövalyesiyken birisi kılıç kraliçesi. Yani bu kişi niyet ettiğiniz kişi eril enerjili birisi ise kendisini sizden üstün göremiyor olabilir. Her ne kadar dolu dizgin koşsa, harekete geçse de en nihayetinde karar verecek olan siz olduğunuz için birazcık daha iyi bir plan yapıp kararınızı etki edebilecek bir hamlede, bir girişimde bulunabilmeyi bu insan planlıyor olabilir. Çünkü ya bu küslük hani her ne kadar şu an için çok ciddiye almasa da barışacakmışsınız ve bir araya gelecekmişsiniz gibi düşünse de bir yana da korkuyor arkadaşlar. Çünkü karşısındaki dişil enerjisine, dişil enerjili kadını kendisinden böyle daha yukarıda, daha üstün gören bir eril enerjiden bahsediyorum. Buradaki tarafların her ikisi de hava elementine mensup olabilir. Yani hem kadın hem erkek hava elementi grubundan ya da yükselen burcundan olabilir. Yani ikizler, kova, teraziden bahsediyorum.
Entelektüel kişiliğiniz olabilir. Gerçekten analitik zekaya sahip ve zekalarınızın yarıştığı bir ilişki profili deneyimlemiş olabilirsiniz. Gerçekten iletişimlerinizde açık ve kendinizi iyi ifade edebilen ve aynı zamanda karşı tarafı ikna edip kendi etkiniz altına alabilen, çevre tarafından da iletişimleriniz nezdinde beğenilen ve sergilediğiniz duruşlar nezdinde beğenilen birileri olabilirsiniz karşılıklı olarak ve çekici özellikleriniz var. Yani sizler şöyle söyleyebilirim. Başka insanlar tarafından da çekici bulunan iki partnersiniz aslında. Güzelliğiniz olsun, yakışıklılığınız olsun, diğer insanlar tarafından da beğeniliyorsunuz. Ama dediğim gibi buradaki eril enerji, buradaki dişil enerjiden daha alt bir seviyede olduğu inancına kapılmış. Belki yaş farkından, belki statü farkından, belki de sadece ruhsal gelişim açısından. Evet, bir adımı olur niyet ettiğiniz kişinin ama buradaki dişil enerjinin kararına kalmış bir şey. Bu adım eftan püftan bir adım değil, bir araya gelme adımı olabilir. Peki küs olduğunuz kişinin bilinçaltı size ne söyler? Sana inanmayı seçiyorum diyor. Aranızda küslüğe sebep olan herhangi bir üçüncü durum olduysa, şüphe olduysa, kırgınlık olduysa her zaman sizin iyi niyetinize ve saflığınıza inanmayı seçen birisi var. Size %100 güvenen birisi var arkadaşlar karşınızda. Düşündüğünden çok daha fazlasın. Kendi değerini bil diyor. Her zaman size gösterdiğinden ya da olduğundan çok daha farklı ve fazla bir değer biçmiş olabilir arkadaşlar. Ardımda bıraktıklarımı düşünüyorum diyor. Küserken nelerden vazgeçtiniz? Küserken hangi olasılıklarınızı da ardınızda bıraktınız? Hangi güzel anları da yaşamadan vazgeçişlerin arasına eklediniz? İşte tam da bunları düşünüyor arkadaşlar. Bu onu rahatsız ediyor. Ama kimi senaryolar için de şöyle, kimi olaylar için de şöyle bir durum var. Niyet ettiğiniz kişiyle küsme sebebiniz bir geçmiş ilişkisi ise eğer, geçmiş ilişkisini de aktif olarak düşünen birisi olabilir. Yani küsme nedeninize bağlı arkadaşlar. Kendinize göre burayı alın lütfen. Peki gelen bir soru var mı? Şöyle biraz bekleyelim. Sevgisinden emin olamayan arkadaşlarım var. Sormak istiyorum. Seviyor musun gerçekten? Beni seviyor musun sorusu geldi çünkü şu an. Seviyor musun? Daha çok korkuyor arkadaşlar. Korkuyor. Bitmesinden, kaybetmekten korkuyor. Bilmiyor, anlamlandıramıyor. İçindeki şeyin gerçekten aşk mı, dürtüsellik mi, bağımlılık mı, bağlılık mı, sevgi mi? Ne ya bu yani, bu nedir bu? Hani bunu anlamlandırmak için biraz düşünüp yalnız kalmaya ihtiyacı var. Kalbini dinlemeye çalışıyor. Ama sizi kaybetme korkusu o kadar çok baskın ki sürecinizin bittiğine olan Bir yerde bitmemezliğe veriyor. Bitmemiş gibi yapmaya çalışıyor ama maddede olan o küslük hali onda öyle bir baskın enerji oluşturmuş ki hani buradan sonra ben onu mu kaybettim, ne yaptım? O yüzden bu korkuyu yaşamaktan kalbini dinlemekte zorlanan birisini görüyorum arkadaşlar. Ruhunun derinlikleri ne der peki? Ben zorlayacağım burayı. <laughs> Bu kadar böyle şey konuştum. Ben burayı zorlarım. Ben gerçekten de bakalım. Evet. Seviyor arkadaşlar. Çok da heveslerine, arzularına hitap ediyorsunuz. Çok da çekiliyor. Her zaman ona yeni bir başlangıcı ifade ediyorsunuz. Bitti dediğiniz noktadan başlamayı ifade ediyorsunuz. Devamlı onun üzerinde değiştirici ve dönüştürücü bir etkiye sahip olmuşsunuz, nail olmuşsunuz. Ama işte bu kaybetme korkusundan dolayı kendi içini kendisine bile, kendi kendine bile yalnızlaşan birisi olmuş arkadaşlar. Bu şekilde söyleyebilirim. Evet arkadaşlar, kendinize lütfen çok dikkat edin. Başka okumalarda görüşmek için görüşmek üzere. Kendinize çok dikkat edin. Aşağıdaki profil linkinden bana ulaşabilirsiniz. Özel sorularınızı sizin için yanıtlıyorum. Hoşça kalın.